Değerli izleyiciler, yine bir Lojistikte Kariyer programında birlikteyiz. Bu kez üç konuğum var ve çok özel konuklarım var. Çünkü onların burada olmasının çok önemli bir anlamı var. Kendilerini tanıttıktan sonra bu anlamı birlikte görüyor olacağız. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, Sayın Hocam, sizden başlayalım. İki de öğrencinizle birliktesiniz ama mezun ettiğiniz öğrencilerinizle birliktesiniz.
Evet. Evet. Yeni mezun öğrencilerimiz.
Yeni mezun öğrencilerinizle birliktesiniz. Düzce Üniversitesi Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu öğretim görevlilerinden ve aynı zamanda lojistik programı koordinatörü Sayın İlyas Temel Şafak.
Evet hocam.
Ee, hocam kısaca kendinizden bahsedip e, ondan sonra biz niye buradasınız, bugünün anlamı ne, onu konuşmaya başlayalım yavaş yavaş.
Tabii, memnuniyetle. E, bin dokuz yüz yetmiş dört Gebze doğumluyum. E, lojistik sektöründe altı yıl çalıştıktan sonra akademik kariyer imkanı sunulduğunda bunu değerlendirerekten Düzce Üniversitesi'nde çalışmaya başladım. Ee, Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Daha sonra Okan Üniversitesi'nde lojistikte, e, lojistik işletme alanında yüksek lisansımı tamamladım. Şu an doktora için hazırlıklarım sürmekte. İki yıldır Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu'nda lojistik programında öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım.
Dolu dolu lojistik yani.
Dolu dolu lojistik.
Peki.
E, çok sevdim mesleği. Lojistik aşığı olduk. Bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki. Ee, sevgili arkadaşlar, sizleri de tanıyalım. Ee, hemen kendinizi kısa kısa tanıtırsanız, İbrahim senle başlayalım mı?
İbrahim Arkaç ben, İstanbul doğumlu, Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu bu sene mezun olduk. Buraya işte gelmemizin nedeni de LODER'in hazırlamış olduğu lojistik vaka yarışması birinciliği.
Peki. Sürprizi söyledin yani. Zaten önünde duruyor. Peki. Basri, kısaca tanısak yeterli.
Evet, e, Basri Özcan, e, bin dokuz yüz seksen altı Bulgaristan doğumluyum. E, Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu'nda lojistik bölümünden mezun oldum.
Sektöre hoş geldin. <laughs> Hepiniz sektöre de hoş
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
geldiniz aynı zamanda. Peki, e, tekrar hoş geldiniz. Evet, şimdi bugün burada olmanızı e, aslında en önemli se- e, sebebi, burada olmanıza vesile olan en önemli sebep, e, LODER'in düzenlemiş olduğu sekizinci Üniversiteler Arası Lojistik Vaka Yarışması. iki bin on bir yılına özgü yapılan yarışmada siz kendi kategorinizde, yani meslek yüksekokulları ama iki yıllık meslek yüksekokulları kategorisinde yarışmaya katıldınız. Hocam yanlış bilmiyorsam e, bir okul birden fazla takım kurarak yarışmaya katılabiliyor.
Evet, evet.
Nasıldı hikayenizi biraz anlatabilir misiniz?
Hikayemiz, ben önceki yıllardan da e, bu vaka yarışmasını takip ediyordum. E, bu sene öğrencilerimin de burada bulunmasını istedim.
Lojistik programında okuyan birinci sınıf ve ikinci sınıf öğrencilerime önce e, yarışmanın tanıtımını yaptım. Düzenleyen komiteden bahsettim. Neler yapılabilecekleri, yapılabileceklerini söyledim. E, öncelikle dört takım biz oluşturduk. Dörder kişilik dört takım oluşturduk.
Hı hı.
Birinci ve ikinci sınıflardan. Daha sonra bu takım kuran arkadaşlarımızın bazıları e, proje bulmakta sıkıntı çektiler. Daha sonra takım çalışmasına sıkıntı çektiler ve sonuç olarak şu anda da birinciliği almış olan takımımız tek takımla biz Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu olarak bu vaka yarışmasına katıldık. Arkadaşlarım dört kişi olarak takım oluşturdular.
Hı hı.
Başlangıçta final öncesi Ay Yıldızlı Hal projesiyle biz e, yarışmaya katıldık. Okulumuzda mevcut bulunan yapı ressamlığı programı öğrenci arkadaşlarımızdan da destek alarak e, ciddi bir proje hazırladık. Hem maliyet yönünde hem projelendirme yönünde ve halde uygulanacak tüm lojistik aşamaları projemizde e, anlattık.
Hı hı. Hı hı.
Ben de öğrenci arkadaşlarıma yardımcı oldum. Bu projemiz vasıtasıyla finale kaldık. Finalde de arkadaşlarım ortak proje olan soğuk zincir lojistiği ile Fransa'dan Türkiye'ye gelecek bir soğuk zincir ürününün e, Türkiye'deki zincir marketlere ve sonrasında da üniversite kantinlerine dağıtımı ile ilgili proje hazırladılar. Çöz, çözümledikleri vakayla da evet, evet çözümledikleri vakayla da jüri karşısında yapmış oldukları sunumla birinciliği kazandılar.
Finaldeki projeden bahsediyorsun.
Biz de bundan tabii ki çok mutluyuz, gururluyuz.
Hı hı. İbrahim, ee, sana sormak istiyorum. Ee, gerçi hocam biraz bahsetti yarışmanın e, stilinden ama finale girmeden önce siz hangi vakanın size verileceğini biliyor muydunuz? Finale kaç takım kaldı sizin kategorinizde?
Finale bizle beraber e, iki takım kaldı. Arel Üniversitesi ile Düzce Üniversitesi final kaldı üçüncü kategoriden. Her kategoriden ikişer tane takım kalmıştı. Birinci ile ikincinin ödülleri veril- verilsin diye.
Tam bir final yani iki takım kalınca, öyle mi?
Tam bir final. Evet. Bizim aslında haberimiz yoktu ama biz sonradan internette araştırma yaptığımızda vaka yarışmasından iki gün önce vaka final konusunun internette olduğunu gördük.
Hı hı.
Ya aslında bu bizim için bir dezavantaj da olmuş olabilirdi. Dezavantaj oldu. Çünkü biz burada çalışmalarımız bilip, önceden bilip ona göre hareket edebilirdik. Nasıl geliyor, ya bunun lojistiği nasıl olacak? Onun için daha önemli bilgiler edinebilirdik. Daha çok spontane gelişen, kendi işte hayal gücümüzle, okulda aldığımız eğitimle, hocalarımızın bize söyledikleriyle bir şeyler yapmaya çalıştık.
Hı hı.
Onunla da işte birinciliği aldık.
Peki, o yüzden de çok mutluyuz diyorsun.
Çok mutluyuz.
Hepiniz heyecanlısınız görüyorum.
Evet.
Ee, Basri, heyecanlı mısın? Peki, neden heyecanlısın?
Hmm. <clears throat> Yarışmada e, aldığımız bu ödül e, sonucunda e, bir yerlere gerçekten geldiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Bunun heyecanını yaşıyorum. E, ö- özellikle e, iki yıl kadar kısa bir sürede de e, bazı şeylerin başarılabileceğini e, ispat etmiş olduğumuz için çok heyecanlıyım.
Ve tabii gurur duyuyorsun.
Evet, bununla gurur duyuyorum.
Değil mi? Evet, gerçekten gurur duyulacak bir başarı. Ben de o anlamda tekrar tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Ee, hocam şunu sormak istiyorum. Niçin böyle bir yarışma? Veya böyle bir yarışma e, öğrencilere bir şeyler katıyor mu? E, neden vaka yarışması? Yarışmalar e, çok alışkın olduğumuz bir şey değil aslında üniversiteler arasında meslekle ilgili yapılan yarışmalar çok yaygın değil. Ama lojistik bu anlamda çok örnek bir davranış gösteriyor.
Evet, evet,
Ve e, LODER e, gerçekten de e, son derece fedakarca e, emek gösteren, özellikle e, eğitmenler tarafından yönetimi e, üstlenilmiş bir dernek.
evet,
E, Lojistikçiler Derneği e, ve bu Lojistik Derneği daha doğrusu bu derneğin e, böylesine güzel bir vaka yarışması yapıyor olması gerçekten gurur verici ülkemiz içinde, sektör içinde.
evet.
Biraz anlatabilir misiniz izleyicilerimize? Nedir vaka yarışması? Ne e, amaçlanıyor, ne hedefleniyor ve nereye varılıyor sonucunda?
Tabii e, öncelikle şunu söyleyeyim. Vaka yarışmasının belki küçültülmüş bir modeli çeşitli okullar tarafından yapılan lojistik kampları ya da lojistik toplantılarında genelde son gün öğrenci arkadaşların kurdukları takımlarla küçük bir model olarak uygulanıyordu.
Hı hı.
Bu modelin genişletilmesi düşünüldü. Bunu hem LODER uyguladı hem de e, seyircilerimiz de bilecektir, İstanbul Üniversitesi'nin Lojistik Kulübü de e, hayallere yol açtık e, sloganıyla benzer yarışmayı düzenlemekte. Lojistik programları hem meslek yüksekokulları olarak hem de yüksekokullar olarak ülkemizde son dönemlerde yaygınlaştı ve öğrencilerimiz tarafından da tercih ediliyor bunlar.
Hı hı.
Tabii öğrencilerimize hem mesleği öncelikle sevdirebilmek hem de mesleği doğru anlatabilmek adına e, ben de sektörde uzun yıllar çalışmış ve bu tecrübelerimi öğrencilerimle apaçık paylaşan birisiyim. Bu vaka yarışmalarında e, verilecek vakaların çözümüyle ilgili öğrencilerimizin doğru sonuca ulaşabilmesi için onları doğru bilgilerle donatabilmek adına yaptığımız çok şey tabii ki oluyor. Bu vaka yarışmalarında da öğrenciler hem ellerine verilen gerçek e, vakaların çözümüyle ilgili mevcut bilgilerinin yanında sektör profesyonellerinden de destek alaraktan, e, biz hocalarından da destek alaraktan doğru çözüme ulaşmayı, ulaşmaya çalışıyorlar. Tabii hayallere yol açtık diye İstanbul Üniversitesi yarışmasından bahsetmiştim. Her şey hayalle başlıyor.
Tabii.
Burada e, vaka öncesinde bazen bazı e, yarışmalarda öğrencilere öncelikle serbest projeler sunuluyor. Yani lojistik anlamında bu bir depolama olabilir, tedarik zincirleri gibi bir çözüm olabilir. Kendi kuracakları bir hayalle oluşturacakları projenin çözümünü sunaraktan finale kalmaları isteniyor. Bizim öğrencilerimiz de bu yarışmada finale kalmaları için Ay Yıldızlı Hal projesi hazırladılar. Ay Yıldızlı Hal projesinde e, e, yıldız konseptinde çalışma ofislerinin olduğu, Ay Hilal bölümünde de e, halde faaliyet gösteren firmaların yükleme boşaltma alanları, rampaların olduğu, bunun yanında da lojistik hizmet veren ve diğer tedarikçilerin hizmet aldığı bölümlerin olduğu çok özel bir proje hazırladık. Bu anlamda okulumuzdaki diğer programlardan da destek aldık. Özellikle yapı ressamlığından projelendirme, hayata geçirme anlamında veya e,
Bravo.
İnşa aşamasında maliyetlendirme ile ilgili hem yapı ressamlığı hem de harita kadastro bölümünden doğru maliyetlendirmelerle ilgili hesaplar konusunda destek aldık. Yani biz belki sadece ünü, yüksekokulumuzdaki lojistik programı olarak yarışmaya katıldık ama okulumuzdaki tüm programlar hem bu yarışmanın heyecanını yaşadılar hem de arkadaşlarımıza ellerinden gelen tüm desteği verdiler. Ben bu anlamda o arkadaşlarıma ve e, diğer öğretim elemanı arkadaşlarıma da çok teşekkür etmek istiyorum.
İlginç. Peki hocam bu söylediğiniz e, hal projesi bana sanki bir lojistik köy, lojistik kent e, projesini çağrıştırdı. Benzerlikler var mı?
Var. Tabii ki benzerlikler var. Öncelikle e, burada düşünülen halle ilgili bütün operasyonların sağlıklı şekilde yürütülmesi adına yapılabilecek ne varsa bütün hepsinin uygulanması. Yani halde büyük araçların, küçük araçların e, giriş çıkışları, iade kapların dönüşümüyle ilgili gerekli alanların sağlanması, bir kalite kontrol sahası, bunun yanında gümrüklü malların muayenesi kontrolüyle ilgili alanlar ve yine lojistik köyde hep bahsedilen işte e, itfaiyesi, ambulansı, bir sağlık kurumu, belki bir eğitim kurumu, bunlarla ilgili de projemizde ufak da olsa yer vermeye çalıştık. Yani biraz böyle gerçekten hayallere yol açtık.
Harika.
Arkadaşlarım da sağ olsunlar projeyi ve konuyu kavradılar. Doğru şekilde kağıda da bu, e, bunu döktüler. E, jüri de bizi e, finale kalmaya değerlendirdi.
Değerlendirdi.
Finale kaldık ve sonunda da finalde de birinci olmayı başardık. Ben yine arkadaşlarımı canı gönülden kutluyorum. E, hem heyecanlıyım hem mutluyum ve gururluyum gerçekten.
Kaç kişiydi sizin takım? Ee, isterseniz sizlere sorayım. İbrahim, Basri, hanginiz isterseniz.
Bizim takım dört kişiyiz biz. Ee, bir ar- diğer arkadaşımız bir tanesi İsmail Bulkaç diye Bulkaç.
Diğer arkadaşlarımızın isimlerini de istersen söyle. Onları da analım. İsmail?
Diğeri de e, Uğurcan Akkaya.
Hep erkeklerden mi oluşuyor?
Evet, hep erkeklerden oluşuyordu.
Eyvah, ama bu kötü bir intiba uyandırmıyor mu şimdi? Sanki bizim sektörümüz sadece erkeklerden oluşan bir sektördür. Bayanlara göre bir sektör değildir. Böyle bir intiba oluşturabilir mi?
Böyle bir intibamız yok. Bizim ayrıyetten kurmuş olduğumuz gruplarda kız erkek gruplarımız da vardı. İşte İlyas hocamın da bahsettiği gibi sorunlar yaşanınca kızlar çekildi. Yani ortak olduğumuz gruplar çekildi.
Diğer gruplar çekildi. Hı.
Yani bizim başarabileceğimize inandığımız dört kişi seçtik biz. Aslında kız erkek de ayrım yapmadık biz. Sonuçta da
Bayanlar için de sonuçta e, aslında gayet e, ideal bir sektör değil mi?
evet. Yani diğer
Tabii ki, tabii ki.
Lojistik, böyle bir ayrımımız yok.
kategorilerden de birinci çıkanlar e, sırf bayan olarak grup vardı. Onlarda da erkeklerle iş yapmama gibi intiba oluşuyordu. Yani tek bizde bir sorun yok öyle.
<laughs> Peki, e, şunu sormak istiyorum İbrahim, hazır mikrofon sendeyken, e, söz sendeyken. E, şimdi lojistik bölümünü bitirdin. Böyle bir vaka yarışmasına katıldım. Bugün biraz daha konumuzu vaka üzerine özellikle e, yoğunlaştığımız için öyle e, tanımlıyorum aslında. Ama sadece bununla sınırlandırmıyorum. Genel anlamda lojistikle de ilgili biraz konuşabiliriz. E, iki şey sormak istiyorum peş peşe. Basri de yorum yapabilir. E, böyle bir vaka yarışmasının gerçek anlamda günümüzde e, yapacağın çalışmalara, iş hayatına yönelik bir fayda sağladığına inanıyor musun? İlk olarak bunu sorayım.
Ya ben çok büyük fayda sağladığına inanıyorum.
Sonra diğer tarafa geçeyim.
Biz yarışmaya başlarken kendimize özgüvenimiz yoktu. Ya bu kadar çok özgüvenimiz yoktu. Yarışma yapabilir miyiz? Gidebilir miyiz? Proje üretebilir miyiz? Kendimizi aslında iş dünyamızı keşfettik bu anlamda. Lojistikteki öğrendiğimiz bilgilerin gerçekten bilgi olduğuna inanmış olduk. Biz okulda eğitim verilirken öğrenci olarak bazen sitem ediyoruz. Çünkü biz yani ne kadar verseler de bu bilgi acaba bize yetecek mi yetmeyecek mi kaygısı oluyor. Sonuçta iki yıllık bir okul okuduk. Biz bunu dolu dolu okuduğumuza inanıyoruz kendi okulumuzda. Onun sonucunda da işte verilen bilgilerin kıymeti bu vaka yarışması sonucunda belli oldu. Artı sunumlar yaparken de hocalarımız da derslerde bize sunumlar yaptırıyor. Kendinize güveniniz artsın diye. Yarın bir gün iş hayatınıza girdiğiniz zaman evet, çok ilginç bir tecrübe.
Evet, ilginç bir tecrübe değil mi aslında bu bir taraftan baktığımızda?
Yani en basiti, yani en önemlisi kendimize özgüveni ortaya koyuyor. Ve sektörle iç içe olmamızı sağlıyor açıkçası.
Hı hı. Peki, e, diğer soruma biraz sonra geçeyim. E, bundan sonrasıyla ilgili soracağım. Yani hayata girince neler yapmayı planlıyorsun diye ama e, Basri'ye de o anlamda söz vermek istiyorum.
Tamam.
Sence bu yarışma sana bir şeyler kattı mı? Bundan sonraki hayatında bir artı yaratacak mı? Yoksa işte bir maceraydı.
E,
Tatile gider gibi gittik geldik, bir de plaket verdiler. Onu da zaten vermiyorlar, okulda kalacak. <laughs> Değil